Evet, geçtiğimiz birleşimde aldığımız bir kararı meclise iade etmiştik. Şimdi ısrar kararı arayacağız. 2017 yılında Çevre Bakanlığı bu alanların, yani turizm alanları, tercihli turizm alanlarının turizm alanı lejantını kaldırdı. Dolayısıyla buranın 1/5000'liklerinin yapılması lazım. Bunu bizim yapmamız lazım. Ancak ilçe belediyesi orada kısmi yapılaşma kararı alacak ki biz buranın 1/5000'liğini yapalım. Bütün mesele burada kilitlendi. Belediye başkanı olarak her zaman önünüzü açtım. Silifke demek ne demek yani bizim ilçemiz? Biz de hizmet etmek için çaba sarf ediyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Evet, müzakere bitmiştir. Müzakereye açtığımız konuyla ilgili ısrar kararı arayacağım. Kararında ısrar edenler. Evet, 41 ısrar eden meclis üyemiz var. Bu mevzuyla ilgili kararda ısrar edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Diğer maddeye geçiyorum. Yani Yenişehir'de 3. etapta da bu statüde olan yerler 0-20 emsal verilmişti ve meclisten de geçmişti. Ama bu 1 ve 2'de özellikle 1 buraya geldi, geri gitti, değişip geldi. 2 yeni geliyor. O da ona uyarlanmış, uydurulmuş. Şimdi bu tabii tartışmaya açık bir durum. 0.20'nin 0.90'a çıkma gerekçesini bana bir cümleyle söylerseniz ben de belki ikna olurum. Ben bir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
Detaylıca anlatılan herkesin anlattı. Herkesin anlattı. Sizin bu kadar süratli bir karar değişikliğinizi ben merak ediyorum. Yani ben de şok oldum. Neden? Bakın bir şey daha söyleyeceğim. Bakın bir şey daha söyleyeceğim. Bu kararları ben almadım. Belediye başkanı olarak ben almadım. Herkesin bilmesini isterim. Bu konularla ilgili benden talepler de oldu. Ben bunları geri çevirdim. Şöyle bir algı var kamuoyunda. Planlar teknik olarak tartışılmadan öte, meclis üyelerinin özgür iradesinden öte, parti merkezlerinin, parti il başkanlarının, parti yetkililerinin kararları doğrultusunda alınıyor oldu. Bu konuşuluyor. Kişilerin Çareyi parti merkezinde aramaları da sıkıntılıdır. Ben bunları söylemek zorundayım. Ben sizin itibarınızı korumaya çalışıyorum. Beni yanlış anlamayın. Siz bana sahipleneceksiniz, bana saldırmayacaksınız. Başkanımız bizim itibarımızı koruyor, bu meclisin itibarını koruyor diyeceksiniz. Bu kararlar oturulur, komisyonlarda verilir. Bunların oy birliğiyle geçmesi lazım. Bunun ayrıntının altını çiziyorum. Oy birliğiyle geçmeyen planlar şaibeli planlar olabilir, algılanabilir daha doğrusu. Daha düzgün olan. Kamuoyunun aydınlanması için hep ortak karar alalım. Neyse arkasında duralım. Şimdi bu önemliydi. Ve biz bir ay öncesine kadar böyle geldik arkadaşlar. 0.20 rakamını da ben vermedim. Ben bu işin uzmanı değilim. Bu meclisin itibarı bu şekilde sarsılıyor. Benim burada boğaz patlatmamın nedeni bir, kamunun hakkını savunmak, iki, meclisin itibarını sağlamak. Korumak zorundayım ben. Bu tarz alanların toplamı 690 dönümlük bir alan. Birinci ve ikinci etapta. Yani 0.2'den 0.90'a çıkarmamız yaklaşık olarak 500 bin metrekare bir inşaat alanının artması demek. Ben kamuoyuna karşı kamunun yararını korumak zorundayım ve belediyemin, meclisinin itibarını da korumak zorundayım. Şaibelere müsaade etmek mümkün değil. Benim için mümkün değil. Böyle bir şey yapamam yani. Yani beni de siz de anlayışla karşılayın. Takdir sizin. Geçen mecliste bu konuyu bana geri meclise iade ettiren sizsiniz. Sizlere güvendim. Sizlere inandım. Katta anlaşmazlık var dediniz, düzelteceğiz dediniz. Bana emsal demediniz. Kendimi aldatılmış hissederim. Kendimi oyuna getirilmiş hissederim. Bunu da kamuoyunun önünde haykırıyorum. Bunu kabul etmem. Sonuna kadar da giderim. Planlar gecikirse gecikir. Ben bunu kamuoyuna da anlatırım. Ben kimsenin hakkına tecavüz edilmesine de müsaade edemem. Kusura bakmayın. Burada yalnız bir hayli bir el değiştirme de var. Yani bu ticarete konu da oluyor. Arsa alım satımı yapanların 2018 yılı sonrasında 1/5000 ölçekli Nazım İmal Planı ile eğitim, sağlık olarak değiştirilmesi sonrasında 79 adet parsel, yani %40'ı el değiştirmiş. 2022 yılında şu anki bu yıl içerisinde 12 parsel yine el değiştirmiş. Hatta bu ay içerisinde herhalde bunlar 0.90 meclisten bu karar çıkacak mı bilgisini aldılar. Yine 3-4 parsel de yine el değiştirmiş. Devam ediyor sürekli. Bunlar olacak, alınacak, satılacak, rant olacak ama elbette ki biz arzu ediyoruz bunu yaparken, kaş yaparken göz çıkarmayalım.
Bir taraftan özel mülkiyeti hakkını koruyalım, insanların hakkını gasp etmeyelim ama tek tarafı da rantın paylaşılmasını ya da alınmasını engel olalım. Bu işlerin özeti bu. Doğal olarak Cumhuriyet Halk Partisi grubu buna şerh koymuş ama Cumhuriyet Halk Partisi baştan beri ne söylüyorsa onun arkasında duruyor. Ben meclisin iradesine ipotek konamaz. Ben meclisi savunuyorum. Siz başka şeyi savunuyorsunuz.
Evet, biz de meclis üyesiyiz.
Ben meclis çarpıtma olayı.
Meclisi savunuyoruz.
Varsa belediyemle ilgili bildiğin bilgi belge yetkililere versin, gereği yapılır.
Saptırılan yok.
Hiç hiç suyu bulandırma. Bizim alnımız açık.
Suyu
Kara çalma bize. Çok ayıp oluyor. Ne demek belediyenin?
kara çalma değil. Siz
Her şey ortada. Her şey ortada. Herkes her şeyi bilir. Varsa bir şaibe, varsa bir şikayet, varsa bir belge, gidersiniz bana da iyilik yapmış olursunuz. 11 bin çalışanlı bir belediye yönetiyorum. 16 bin kilometre kare alana hizmet yapıyor. 10 milyara yakın sular idaresiyle bütçe yönetiyorum. Varsa ortada bir yanlışlık bana yardımcı olursunuz. Bana yardımcı olursunuz. Buranın görevi denetlemedir. Onu da yerine getirin. Meclis sadece burada parmak kaldır, parmak indir yapmaz. Denetler aynı zamanda. Neticede buradan çıkacak kararlar maddi anlamda bazı kesimleri mağdur eder ya da bazı kesimlere yarar sağlar. Ama siyasi anlamda bu işten zarar görecek kişilerin başında başkan gelir ve sonra da meclis gelir. Bunu unutmayın. Dolayısıyla ilçe belediye başkanı ile ilgili de değerlendirmelerinizi ilçe belediye başkanının kendisi yanıt versin. Yani bundan sonraki süreci de kendisi takip edecek, bunun cevabını kendisi verecek. Ben kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Ben gerekli söyleyeceklerimi söyledim, hassasiyetlerimi dile getirdim. Neden bu kadar çaba sarf ettiğimi de söyledim. Takdir önce meclisin alınacak kararları yorumlamakta, burada konuşulanları yorumlamakta Mersin halkınındır. Sizlere bırakıyorum. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. 246 itirazın 21 maddelik kısmı haricinde değerlendirmelere şerh konulmamış. Oy birliğiyle geçmiş. Dolayısıyla 225 maddeyi, doğru hesap ettim değil mi? Tabii. 225 maddeyi, yani şerh konulmamış, oy birliğiyle geçmiş maddeleri ayrı oylayacağım. 21 maddeye şerh konulmuş, ayrışık oy var, oy çokluğuyla geçmiş. Onları ayrı oylayacağım. 225 maddeyi komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, bunlar oy birliğiyle gelmiş arkadaşlar. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş.